Merhaba arkadaşlar, ben Baran Oyun'dan Baran. Bugün sizlerle Agario oynayacağız. Bölüm 2. Birinci videoya çok ilgi gelmedi. Ben ama yine de çekmek istedim. Başlayalım. Bakalım büyüyebileceğiz mi? Ben günde 3 tane video atacağım arkadaşlar. İlgi gelmese bile günde 3 tane atacağım. Bu benim 3. videom. Hayır, 4. videom. Bir Minecraft videosu attım. Bir Clash videosu atıyorum şu anda. Bir de bunun ikinci bölümü. İşte arkadaşlar. Hayır ya, ben işte ilk başlarda hep böyleyim ya. İlgi gelsin ya. Kanalım büyürse daha iyi olacak. Yesin bir onun ayarlarım bozuk. Ne oldu ona ya? Hadi. Oyunda bir şey var ya. Benim delirmeye başladı. Devam edelim bakalım. Büyümeye çalışacağız sizinle. Ama oğlum böyle olmuyor ki ya. Bu tarafa gidiyorum, o tarafa kaydı. Neden öyle oldu? Devam edelim şöyle. Adam 100 level abi level. Level olmak kolay mı? Bu nereden çıktı ya? Çok reklam veriyorlar oyunlara ya. Abi hareket edemiyoruz. Var mı böyle bir şey? Şöyle alalım.
Az önce spordan geldim, sabah sporu. Biraz yorgunum. Yine sabah. Yeter artık abi. Heyecan gitti. Heyecan yok. Derin nefes.
Boya diyor boya. Neredesin boya?
Buradayım. Şöyle.
Lan sen de neredesin?
Bugün günlerden cuma arkadaşlar. Ben okula gitmedim. Video çekiyorum. Okula gitmemek için. Bakın okula gitmiyorum. Video çekiyorum. Görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle devam edelim. Çok reklam veriyorlar ya. 10 dakika olsun arkadaşlar, videoyu kapatacağım. Büyüyemiyorum abi ya. Ben bu oyunu oynayamıyorum. Baksanıza. Oku oraya gösteriyorum, oraya gidiyor. Şöyle devam edelim. Şans bize de vuruyor inşallah.
Buraya gel buraya.
Ya yapma abi ya. Yapma ya.
Gel burada. Gel. Gel burada.
Hayır, hayır. Şöyle.
Ben birazdan geleceğim. Tamam.
Devam ediyoruz.
Baya. Baya.
Ne oldu?
Bak biliyorum.
Sayfalar. Çiçek apçala. Çiçek çiçek. Bak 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 bak.
Bazen şans bize de vuruyor ya. Adamlar geliyor, kendilerini yediriyorlar.
Şarlık. Bak bak.
Gel buraya mom.
Bak bak.
Tutsun ellerini eskisi gibi. Sevgilim sen olmazsan hayat yaşanmaz olur. Devam ediyoruz. Şöyle. Biri kafayı vurdu ama. Hadi. Bir balık be. Hayır. Hayır ya, olmaz böyle bir şey ya. Arkadaşlar skinlerimizi göstereyim size. Oo, bende güzeller vardı ya. Hatırladım şimdi bunları. Şunu kullanacağım. Hayır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Agario 2. bölüm. Videoyu lütfen ilgi gelmesini istiyorum. İlgi gelirse video da gelir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. İyi seyirler.